Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar pixel art tanıtımı yapacağız. İlk anımız oldu. Neyse. İlk olarak merdivenden başlayayım. Pek merdivene benzememiş ama elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Bu da demir kapı arkadaşlar. Yanına da şey yapalım. Buton. Bitti. Buton çok kolay. Bu da adı neydi? O yüzden normal. Bu. Bu da Steve'in kafası. Bu da diamond kılıç. Bu da gold kılıç. Bu da bomba. Bu ise adam. Bu lucky block. Bu inek. Bu domuz. Şimdi bunların gerçek yüzlerini gösterelim. Bir bak lan. Bak lan hocam. Evet, bence tıpatıp aynılar. Bence. İnek. İnek. İnoş gel buraya. Lan bak lan inek. Evet. Bence bu da tıpatıp aynı. Sadece bunu yapmadım. Bunu da yapalım, tamam. Bence oldu. Cadı gibi oldu. Şöyle göstereyim. Bu pixel art slime bloktan gördüğünüz gibi. Böyle zıplayayım. Bayağı bir sıçratıyor ama bizi. Diye buradan hop. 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 Tamam. Evet arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu. Kısalığından da özür dilerim yani, çünkü bu kadar pixel art yaptım. Ve devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yapacağınız tek şey like atmak. Like. Evet, like atmak. Arkadaşlar bu arada skininizin kafasını gönderirseniz onların pixel artını yapmaya denerim. Mesela ben bu Steve'in kafasına bakarak şöyle göstereyim. Böyle bakalım. Bence arasında fazla fark yok. Böyle.
Sadece bizim reisde biraz sakal var ve şey var. Ne var? He, karalık. Evet, biraz da karalık var. Böyle göstereyim. Bence pek farkı yok. Siz gönderseniz ben yaparım arkadaşlar. Tek yapmanız gereken yorumda belirtmek. Skinimi değiştirip çıkış yapayım. Ses geliyor olabilir arkadaşlar. Eğer geliyorsa özür dilerim. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videoya en az 5 like gelsin. Hunger Games videoma kaç like gelmiş? 6 mı 5 mi? Hatırlamıyorum. Bence 6 gelmişti. İstediğim like sayısına ulaşmadı ama ben yine de sevindim arkadaşlar. 5 de benim için önemli. Ama bence 50 aboneye 10 abone falan olur ancak. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bye.